Projede geliştirmemizin yolu ilk başta düşündük ki biz Bitlis'in tarihi ve kültürünü nasıl öğrencilere aktaralım ya da öğrenciler dışında başka insanlara. Çünkü çoğu insan kültürü, tarihimizi bilmiyor ve bu zenginliklerimizi öğretmek istedik. Çizimlerin hepsi bana aittir. Tam 20 resimden oluşmaktadır. Bu resimlerin arasında hepsine bir bağlantı kurarak okuyoruz. Görselde seçmemizin amacı aslında sevdiğim bir ressamlardan biri, o kadar ünlü değil. O bir tane resminde öylesine saka olarak bir resminde hiç konuşturmadan bir şey anlatmak istemişti. Bir çizgi roman gibi bir şeydi ama hiçbir konuşma, yazı falan yoktu. Tam okumak değildi. Baktığımız zaman resmin ne olduğunu hemen anlayabiliyoruz, hikayenin ne. Onun gibi biz de resimleri öyle yaptık. Aralarında bir ipuçları koyarak birleştirdik. Türkiye finallerinde kesin çok fazla heyecan yapacağımı biliyorum ben. Diğer öğrenciler gibi. Bu benim ilk defa TÜBİTAK projeme katılışım. Yani önceden hiç katılıp işte derece girmeme şeyi yok yani, tamamen ilk.
Bizler bu projeyle Bitlis'in tarihi ve kültürel yerlerini tanıtmayı amaçlayarak hem yerel değerlere dikkat çekmeyi hedefledik hem de aynı zamanda öğrencimizin hayal gücü, görsel anlatım ve tasarım becerilerini geliştirmeyi amaçladık. Bu zamana kadar yapılan sessiz kitaplarda Bitlis yer almamaktadır. Biz bu eksikliği fark ederek bir ilki gerçekleştirdik ve Bitlis'in tarihi ve kültürel yerlerini sessiz öykü formatıyla aktardık. Öğrencim Ayşe Ebrar'la birlikte özellikle araştırma ve tasarım aşamasında büyük özveriyle çalıştık. Dolayısıyla da kültürel mirasın öğrenciler aracılığıyla aktarılacağını fark ederek bu projeyi gerçekleştirdik. Çok gururluyuz. Burada tasarlamış olduğumuz sessiz öykü kitabı aslında tüm kesime hitap eden bir kitap türü. Bu kitabı okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lise dönemi öğrencileri için kullanılabilir. Aynı zamanda okumayı ve yazmayı bilmeyen bireyler içinde bu kitap okunabilir.